Çin bölgesine birazdan dönüş yapacağım. Tabii Türkiye'nin Rusya ile bu Türk Akımı projesini imzalaması, Almanya'nın Rusya ile Kuzey Akımı 2'yi imzalaması, Karadeniz'de büyük doğalgaz yataklarının keşfedilmesi hem de hem Ukrayna açıklarında, Türkiye açıklarında, Gürcistan açıklarında, Romanya açıklarında, Bulgaristan açıklarında ayrı ayrı yatakların bulunması tabii Amerika'nın bölgeye olan, Karadeniz'e olan ilgisini arttırıyor. Bir an önce bu Karadeniz ülkelerinden küçüklerini NATO içinde yutmak, büyüklerini de birbirine düşürerek güçten düşürmek istiyor. Şimdi Amerika Karadeniz'e çıkmak zorunda ama tabii bu yasal olarak çok mümkün değil. Onun için hiç kuşku yok ki Karadeniz'in statüsü yakın zamanda değişmesi için yoğun bir baskılı bir döneme gireceğiz. Tabii burada hükümetin dik durması ve bu baskıya direnmesi çok önemli. Şimdi NATO, Bulgaristan, Romanya ve Yunanistan'a konuşlanıyor. Buradaki konuşlanmalar önemli. Bunlar Türkiye'ye de konuşlanmak isteyecek ileride. Rusya'yı çevreleme politikasının bir uzantıları. Tabii ABD başta yapay zeka ve telekomünikasyon alanında büyük yatırımlar yapıyor ve bu yatırımlarda en büyük rakibi olarak Çin'i görüyor. Niye görüyor? Çünkü bu çipler başta olmak üzere yüksek teknolojide kullanılan 17 tane ender elementin %80'in üretimi ve dünyaya dağıtımı Çin'in elinde. Bakın bugün şu anda araba bayilerine gidebilirsiniz. İşte Renault olsun, Fiat olsun, halkın çok tercih ettiği arabalar şu anda bulunmuyor. Niye fabrikalarda üretim yok derseniz, bunlar Türkiye üretiyor. Türkiye'de fabrikalarda üretilen modellerinden bahsediyorum. Çünkü diyor Çin'den bize çip gelmiyor. Çin'den çip gelmediği için bu arabalar üretilmiyor. Ki araba bugün artık böyle ileri teknoloji bir ürün değil. Ve Çin yeni bir strateji açıkladı. 7 alanda dedi biz devlet olarak büyük dedi destek dedi vereceğiz dedi. Nedir bu 7 alan? İşte kuantum bilgisayarı, ikincisi iletişim, üçüncüsü bilgisayar devreleri, dördüncüsü beyin bilimleri, beşincisi genetik ve moleküler biyoloji, altıncısı derin yeraltı araştırmaları ve yedincisi uzay alanı olarak belirledi. Bunlar eskiden Amerika'nın tekel olduğu alanlardı. Kısmen de Avrupa Birliği arkadan geliyordu. Çin artık bu alanlarda ekonomik olarak ve teknoloji olarak Amerika'nın yetişmiş insan gücü olarak tabii ki en önemlisi Amerika'nın rakibi olduğunu dünyaya açıkladı.